Sevgili Diyarbakır anaları, sevgili Diyarbakır babaları, soğuk demediniz, sıcak demediniz, ter döktünüz evlatlarımızın analarına kavuşmaları için, babalarına kavuşmaları için Türkiye'mizin Kürdüyle, Türküyle kardeşçe, kucak kucağa beraber yaşamaları için bütün dünyaya örnek olan, şans alan tarihi bir mücadele verdiniz. Sizi tarih yazıyor Diyarbakır anaları diye. Bu çağrının karşısında hiçbir yürek duramaz. Hepsi cevap verecek. Kavuşacaksınız, sarılacaksınız. Biz de sarılacağız onlara. Bu kardeşlerime diyorum ki sizin ellerinize verilen Amerikan silahlarını atın, gelin. Ülkemizin birliği, bütünlüğü içinde Türkiye'mizi güzel imar edelim, kuralım.
Bütün çocuklarımızı gelecekler.
Memo'yu Mehmet'e, Mehmet'i Memo'ya düşman yapmak yok. Hasan'ı Hasso'ya, Hasso'yu Hasan'a düşman yapmak yok. Mehmetler, Memo'lar, Hasanlar, Hasso'lar hepsi beraber. Beraber olacak. Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararın hukuka aykırı olduğunu buradan bütün Türk milletine, hepimize ilan ediyorum. Ek süre vermek şu demek, mayın döşesin diye ek süre veriyor. Mehmetçiği vursun diye ek süre veriyor. O çocuklarımız oralarda perişan olsun, evlerine, analarına, babalarına kavuşmasın diye ek süre veriyor. Bunun hukukla falan hiçbir ilgisi yok. HDP derhal kapatılmalı. PKK'nın kolu olan, bacağı olan HDP derhal kapatılmalı.